Merhaba arkadaşlar. Fatih ile Defne bugün kurabiye yapıyor. Şekillerle. Hadi gösterin kurabiyelerinizi.
Defne kareyi verir misin?
Kareyi ver anneciğim Fatih'e.
O zaman ben de bundan yapayım.
Tamam. Çok güzel oldu. Bakın iki tane yaptılar bile.
Evet, biz iki tane yapmıştık.
Kim yiyecek bu kurabiyeleri?
Biz.
Biz.
Siz mi yiyeceksiniz?
Hayır, hepimiz.
Evet.
Defne anneciğim biraz şöyle üstünü düzle düzle de ondan sonra yap. Bakayım Fatih seninki nasıl oldu? Ay çok güzel oluyor kurabiyeleriniz.
Böyle de.
Evet öyle. Bak şimdi daha güzel olacak. Bastır, iyice bastır, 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 bastır.
Bak benimki gibi böyle.
Tamam, şimdi kaldır.
Bak benimki gibi böyle.
Evet. Puf puf oldu Fatih'in kurabiyeler.
Anne oldu. İkili yaptım bak.
Oha. Ay,
Ay evet. Defne çok güzel oldu.
Niye üstündekileri çıkartıyorsun? Niye üstündekileri çıkartıyorsun?
Ben düzeltiyorum hala.
Hadi bir daha yap bakalım.
Bunun üstündekini çıkartma. Bu güzel duruyor.
Bu şekiller de çok güzelmiş ya. Bakın burada da karesi var, kalplisi var.
Anne ikili böyle güzel duruyor. Onu kesme. Ucun. Anlıyorsun.
Ay.
Ay, hadi Defne şimdi onu düzle. Böyle elinle biraz düzelt üstünü. Biraz ince oluyor sanki seninkiler Defne.
Arkadaşlar bakın benimki yağlı bayağı. Masa bayağı battı.
Bu neydi?
Evet yağlı değil mi? Üstünüze dikkat edin.
Hı, çok yağlı.
Bu neydi?
Çok yağlı.
Evet anneciğim.
Bu nerede oluyordu?
Biraz daha kalın bak.
Bu nerede oluyordu?
Anne birazcık verir misin?
Bak. Heh, bastır onu. Bastır onu bakalım. Evet.
Şunu da koy.
Heh, çek etrafındakileri.
Ben hepsinden yapacağım bu sefer. Çok büyük oldu.
Hadi Fatih sen hangisini yapacaksın şimdi? Hangi şekli yapacaksın?
Hepsinden. Çünkü bakın nasıl benimki oldu.
Kocaman oldu senin. Hepsini basacaksın galiba.
Bak ben kopadan yaptım.
Evet ya çok güzel oldu. Puf gibi oldu seninki de bu sefer.
Kalp. Kalp yaptım şimdi de.
Evet kurabiyelerimiz oluyor. Bitince şöyle olanları da gösterelim.
Demek ki Defne'yi söyle üstündeki kenarlarında kalanları alsın.
Tamam. Hepsi bitince arkadaşlara fotoğraf atalım, tamam mı?
Tamam.
Hadi el sallayın bir buraya, videoyu kapatalım. Bay bay.